İslam tarihi dersinde konumuz Emevi Devleti. Bakın Emevilerin yaşamış olduğu yıl 661 ve 750. 90 yıl içerisine çok geniş bir coğrafyada hüküm sürmeyi Emeviler başarmıştır. Emeviler bir kılıç toplumudur diyebiliriz. Bakın hakimiyet olmuş olduğu alan içerisinde Asya, Afrika ve Avrupa'nın olduğunu görmekteyiz. Canlar, Hazreti Ali'nin ölümünden sonra Küfe halkı Hazreti Hasan'ı halife seçmiştir. Muaviye ise ki Hazreti Ali ile birlikte iktidar kavgası veren kişiydi. Hazreti Muhammed'in de vahiy katibiydi Muaviye bu arada. Kendisini Şam valisi ilan etti. Hazreti Hasan tekrar bir huzursuzluk çıkmasın, savaş olmasın, kan dökülmesin diye Muaviye'ye tabiliğini bildirdi. Ve kendisinden istediği şey de Muaviye'den sonra başa geçecek bir veliahtın belirlenmemesiydi. Hazreti Hasan'ın göstermiş olduğu bu tevazu ve barışçı tutum cemaat yılı şeklinde adlandırmasına sebep oldu. Muaviye'nin iktidara geldiği yılı. Canlar, Muaviye ne yaptı? Muaviye Şam'ı başkent yaptı. İstanbul'u iki kez kuşattı. Şimdi bakın, iktidara çatışmayla gelen Muaviye'nin İstanbul'a yapmış olduğu bu kuşatma aslında Müslüman halkın ruhunu okşamak ve kendisine bir çatışma dili kullanılmamasını sağlamaya yöneliktir. Muaviye zeki bir adam. Hazreti Muhammed'in İstanbul'u fetheden komutana duymuş olduğu sevgiyi ve ifade ettiği sevgi sözlerine layık olmaya çalışırken Müslümanları da kendi etrafında toplamaya çalışıyordu. Canlar bakın, bir yandan da mevali politikası izledi. Mevali politikası Arap milliyetçiliği politikasıydı. Ne diyordu Hazreti Peygamber Efendimiz? Beyaz tenlinin siyah tenliye, siyah tenlinin kızıl tenliye üstünlüğü yoktur. Üstünlük takvadan, yani Allah'tan korkmaktadır. Fakat canlar, gelin görün ki Muaviye'nin şu an yapmış olduğu bir ırkçılıktır. Hani buna milliyetçilik demek aslında haksızlık olur gibi geliyor bana. Diyor ki Müslüman olan Müslüman olmayandan üstündür. Fakat Arap olan bir Müslüman, Arap olmayan bir Müslümana göre daha üstündür. Arap olmayan Müslümanlardan tıpkı gayrimüslimlerden alındığı gibi haraç ve cizye vergisi almaya çalışıyor. Alıyor daha doğrusu. Ha, bu durum arkadaşlar neye yöneliktir? Aslında Arap aşiretleri arasındaki kan davası ve aşiretlik duygusunu ortadan kaldırıp milliyet duygusunda insanların birleşmesini sağlamak ve kendi iktidarına yönelik bir tehdidi ortadan kaldırmaya yöneliktir.
Canlar, Muaviye zamanında Tarsus ve Rodos'a seferler yapıldı ve alındı. Ve bakın yine İslam tarihi açısından bakıldığı zaman Türk-Türk ilişkiler yönünden evet Bizans'a, Kuzey Afrika'ya, Maveraünnehir'e ve Kafkasya, Anadolu'ya seferler yaptı. Maveraünnehir malum iki nehir arası, orası da Seyhun ve Ceyhun arasında kalan bölgeydi. Ve Muaviye zamanında Ukbe bin Nafi Kuzey Afrika'nın fethi için görevlendirildi. Bakın Muaviye doğal olarak bu kadar iktidara çatışmacı bir dille geldiği için güvenliği sağlamaya çalıştı ve muhafız birliği oluşturdu. Ve bu güvenliği, otoriteyi sağlamanın yollarından birisi haberleşmeydi. Ve posta teşkilatını kurdu. Öte yandan ordugah şehrini oluşturdu. Evet, Muaviye dönemindeki gelişmeler buydu. Muaviye kendisinin vermiş olduğu sözü tutmadığını görüyoruz. Çünkü arkadaşlar kendisinden sonra veliaht olarak oğlu Yezid'i tayin etti. Bakın Yezid saltanat yoluyla başa geçen ilk hükümdardır. Halifenin tanımayan Medineliler var. Medineliler bu iş olmaz diyor. Siz Hazreti Peygamber soyuna bir anlamda haksızlık yaptınız. Öyle ya. Hazreti Hasan ile yapılan anlaşmada böyle bir hüküm yoktu. Ve canlar işte Medineli Müslümanların yaptığı bu tepki Harre olayı olarak değerlendirildi. Ve Yezid onların üzerine asker gönderdi. Bakın Hazreti Hasan öldükten sonra Hazreti Hüseyin Kufeliler tarafından Muaviye'den sonra halife olarak ilan edildi. Bu arada arkadaşlar tabi orada düşün bir iktidar boşluğu var. İktidar boşluğu içerisinde Abdullah bin Zübeyir de o da halifeliği ilan etmeye çalışıyor. Bir yandan Yezid ben halifeyim diyor. Bir yandan Abdullah bin Zübeyir halife benim diyor. Bir yandan Küfe halkı Hazreti Peygamberimizin torunu Hazreti Hüseyin'i halife ilan ediyor. Canlar, Hazreti Hüseyin Küfe'ye varmadan yolu kesiliyor ve kuşatma altında tutularak Hazreti Hüseyin şehit ediliyor. Ve bu olaydan sonra, Kerbela olayından sonra Müslümanlar kendi içerisinde Hazreti Ali ve Muaviye yanlıları olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Ha geçmiş dönemde bu Şiilik ve Sünnilik şeklinde iki ayrım olarak tanımlanmışlığı da vardır. Önünüze gelirse bu yönde de şaşırmayın sakın arkadaşlar. Hazreti Ali ve Muaviye yanlı olarak ikiye ayrılmıştır. Evet, Yezid İslam dünyasında içki içen ilk halifedir. Ve yine Maveraünnehir, Harzem, Türkistan ve Buhara bölgesinde fetih politikalarını izledi. Ve arkadaşlar Kuzey Afrika'daki Bizans egemenliğine son verdi. Demek ki Ukbe bin Nafi Muaviye ile birlikte Kuzey Afrika'daki fetihleri başlattı. Muaviye Ukbe bin Nafi ile birlikte fetihleri başlattı. Şimdi arkadaşlar Yezid zamanında ise fetihler tamamlanmış oldu.
Evet, Yezid iktidar çatışmalarının olduğu bir dönemde ama sınırsal anlamda gelişmelerinde devam ettiği bir dönemde. Ve bakın bir diğer isim Abdullah bin Mervan. Pardon, özür dilerim. Abdülmelik bin Mervan. Abdülmelik ismi sadece bu şekilde gelebilir, bütün halde gelebilir. Diyoruz ki Emevilerin en parlak dönemlerinden birisidir. Velid dönemiyle birlikte. İlk resmi Arap parasını bastırdı. Arapçayı resmi dil ilan etti. Bakın, Arap milliyetçiliği politikasının uygulandığını gösteren iki gelişmedir. Türk hükümdar Rutbil'e karşı bir ordu oluşturuldu. Bu ordunun adı Tavus ordusu. İbnül Eşas dedi ki kardeşim ben Türklere karşı savaş yapmam. Bu savaşı Türklere karşı yapmam deyince isyan etti arkadaşlar. Evet, Tavus ordusu böyle bir şey. Kuteybe bin Müslim Türgişlerle birlikte savaş yapacaktır. Türgiş'in hükümdarı o dönemde kim? Sulu Kağan'dır. Abdülmelik bin Mervan, Ebul Mülük yani hükümdarların babası adıyla da anılmaktadır. Tabii ki Abbasiler dönemi çokça isyanın olduğu bir dönem. Abdullah bin Zübeyir'in isyan ettiği, Muhtar Es-Sakafi'nin isyan ettiği, bir Anadolu'da bulunan bir gayrimüslim Simbat isyanının olduğu, harici isyanları var ve bu isyanlar arkadaşlar Abdülmelik zamanında bastırılıyor. Ve yine Kubbetüs Sahra denilen cami inşa ediliyor ve artık Abdülmelik bin Mervan zamanında Kuzey Afrika'nın fethi tam anlamıyla sağlanmış oluyor. Canlar bakın, Emevi Devleti'nde Abdülmelik bin Mervan'a kadar devlet yazışmaları hangi dillerde yapılmaktaydı? A. Yalnızca Rumca, B. Yalnız Farsça, C. Suriye'de Rumca, İran'da Farsça, D. İran'da Farsça, Horasan ve Maveraünnehir'de Türkçe, Suriye'de Rumca, Horasan ve Maveraünnehir'de ise Türkçe demektedir. Şimdi bu soru nasıl yapılabilirdi? Zor bir soru mu? Evet, bu zor bir soru. Canlar, soruyu yazan kişinin soruyu çözen kadar bu işte zorlandığını zannetmiyorum. Bakın bu sorunun cümlesi aynen Milli Eğitim Bakanlığı 9. sınıf tarih ders kitabında geçmekte. Aynen Açık Öğretim Fakültesi kitabında da geçmekte. Soru yazarımız çok büyük ölçekte NEP kitabından bundan faydalandı. Çözerimiz ne yapacaktı sorusunun cevabı aslında haritayı aklına getirecek. Şimdi bak kardeşim, Emevi Devleti'nde Abdülmelik bin Mervan'a kadar devlet yazışmaları hangi dillerde oldu diyor. Bak, Suriye kısmında kimler vardı? Rumlar vardı. O halde Suriye'deki insanların Rumca konuşması çok normal değil mi? Evet. Peki İran'da kimler vardı? Hazreti Ömer zamanında alınmıştı. Kimler? Sasaniler yani Farslar vardı. O halde İran'daki kişilerin de Farsça konuşması beklenir. O yüzdendir ki arkadaşlar Suriye'de Rumca, İran'da Farsça konuşulması gerekir. Aslında bu soru harita bilgisinin kullanılması gerektiği bir soru.
Evet, Abdülmelik bin Mervan'dan sonra öne çıkan hükümdarlardan birisi Ömer bin Abdülaziz'dir. Ömer bin Abdülaziz sade bir yaşam sürmüş, tevazu sahibi ve mevali politikasını reddetmiş, uygulamamış. Arap ırkçılığını reddetmiş. Ekonomi gayet güzel. Ekonomi gayet güzel. Ve arkadaşlar ne diyor? Diyor ki kardeşim, evet ben yoksulun fukaranın yanındayım. Zekat verecek adam arıyorlar. Memlekette zekat verecek adam yok. Bu ekonominin ne kadar geliştiğini de gösteriyor. Ha, bu dönemde Hazreti Peygamber'in hadislerini derleyerek kitaplaştırmak isteniyor ve işte o da Zuhri tarafından gerçekleştiriliyor. Canlar, bir diğer önemlisi Velid. Velid, Abdülmelik bin Mervan'la birlikte en parlak olan dönemdi. Ve bakın bu dönemde Musa bin Nusayr ki Kuzey Afrika valisidir. Kuzey Afrika'nın fethini artık tamamladıktan sonra artık yani yol bitiyor. Önünde kim var? Atlas Okyanusu var. Yukarıda ne var? Yukarıda da Vizigotlar, İspanya Krallığı var. İşte arkadaşlar Tarık bin Ziyad donanmasını atlıyor ve kıtanın öbür tarafına geçiyor. Yani Avrupa kıtasına geçiyor. Avrupa kıtasına geçtikten sonra Tarık bin Ziyad ne yapıyor? Donanmayı yaktırıyor. Ey Müslümanlar! Ne? Ya ölürsün ya alırsın. Ama dönüş yoktur. Yani bu savaşı kazanmaktan başka bir çare yoktur. Donanma yandıktan sonra Vizigot Krallığı'na karşı üstünlük sağlamak Müslümanların yaşamak için zorunludur aynı zamanda. Evet, Kadix Savaşı ile birlikte Vizigot Krallığı mağlup edilmiş ve sona erdirilmiş. Kadix Savaşı'nın bir diğer adı da Vadi Lekke Savaşı olarak da adlandırılmıştır. Emevi ilerleyişi devam edecektir. Ve Franklarla birlikte Poitiers Savaşı yapılır ki Poitiers Savaşı'nın diğer adı Poitiers, Belatüşşehda ya da diğer adıyla Şehitler Düzlüğü Savaşı olarak da adlandırılır. Poitiers Savaşı ile birlikte Müslümanların ilerleyişi Graça bölgesinden geriye dönmek durumunda kalacaktır. Ha, bu dönemde arkadaşlar Vakatüşüp Savaşı da var Emeviler zamanında. Ama Velid zamanında değil. Zamanı şu an ben de hatırlamıyorum. Vakatüşüp Savaşı'nda Araplar arkadaşlar nereye alıyor? Semerkant alıyor. Yine bakın bir diğer savaş vardı. Bu Türgişlerle yapılan savaşın adı neydi? Neydi? Evet canlar, Hazar'la yapılan Belencer, Türgişlerle yapılan savaş da Haristan Savaşı'ydı. Bu kapsamda diyoruz ki Vakatüsüp Savaşı Arapların elinin kuvvetlendiği savaştı arkadaşlar. Bakın ha burada yazıyormuş. Hişam bin Abdülmelik zamanında bu savaş kazanmıştır.
Peki bu kadar kuvvetli, kılıcı kuvvetli, savaşçı bir topluluk neden 90 yıl yaşadı? Neden yaşadı sorusunun cevabı canlar, egemenliğinizi adalet üzerine tesis edemezseniz uzun süreli kalamazsınız. Kılıcınızın kuvveti sizi kılıcınız sallayabildiğiniz sürece güçlü tutar, ayakta tutar. Ya kılıcınız kınından düşerse ne olacak? Ya askeriniz o kadar kuvvetli olmasa ne yapacaksınız? Halkın duygularını kazanmışsanız o halk sizi sırtında, başında yine taşır. İşte canlar, Emevi Devleti neden yıkıldı sorusunun cevabı aslında adilce hükmedememiş olmasıyla ilgilidir. Evet, merkezi otorite zayıfladı. Mevali politikası uyguladı. Mevali politikasına karşı Şubi akımı oluştu. Şubi akımı diyoruz ki Arap olmayan Müslümanlarda Arap milliyetçine karşı oluşan bir tepki akımıdır. İşte Cahiz, Fezaili Etrak, Türklerin Faziletleri isimli eser yazarak bir parça ben buradayım demeye çalışıyor. Öte yandan Şiilerin faaliyetleri ve yine arkadaşlar Hz. Muhammed'in soyundan gelenlerin yani Abbasilerin faaliyetleri Emevilerin yıkılmasının sebeplerindendir. Canlar, Emevilere karşı ilk başkaldırı Horasan'da bir Türk olan Ebu Müslim tarafından gerçekleştirildi. Ve Ebu Müslim başa Hazreti Peygamber soyundan gelen Ebu Abbas Abdullah'ı getirecek ve onu halife ilan edecektir. Emevilerin defteri neyle dürüldü sorusunun cevabı Emevilerin defteri arkadaşlar Zap suyu savaşı ile birlikte dürüldü. Ve son Emevi halifesi ise 2. Mervan olarak karşımıza çıktı. Canlar bakın, Emevilerden sonra doğal olarak malum Emeviler Afrika'nın kuzeyini tamamladı. Kuzeye çıktılar. Bakın kuzeyde kimler var? İl olarak Kurtuba şehri, Tuleytula. Kurtuba dediğimiz yer bugün Cordoba. Tuleytula dediğimiz yer bugün arkadaşlar Toledo denilen yer olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, Emevi, Endülüs Emevilerin arkadaşlar kurucusu 1. Abdurrahman'dır. Musarra Savaşı ile birlikte Emevi valisini mağlup etmiştir. Ve arkadaşlar Endülüs Emevileri Malikilik mezhebini benimsemiştir. Bakın 2. Abdurrahman zamanında Eyyamul Arus yani düğün günleri diye anılan bir dönem başlar. Demek ki huzur ve refah dönemidir bu dönem. Canlar, daha sonra 2. Hakem zamanında Kurtuba şehri başkent olur. Bakın Kurtuba şehri şehirlerin şehri olarak tanımlanır. Şehirlerin şehri. Avrupa'nın üzerine doğan İslam güneşi diye tanımlanır Kurtuba şehri.
Evet, ama Endülüs Emevilerin en parlak dönemi 3. Abdurrahman zamanıdır. 3. Abdurrahman arkadaşlar bir ikinci hakem zamanı. Parlak 3. Abdurrahman kendisini halife ilan ediyor. Ben halifeyim diyor. Hani bir yanda bakın kimler halife? Bir yanda Abbas ben halifeyim diyor. Bir yandan Fatih'i ben halifeyim diyor. Bir yandan Endülüs Emevileri ben halifeyim diyor. Derken işin içi hakikaten çıkılmaz bir hale doğru götürülüyor. Arkadaşlar ne dedik canlar? Bakın Abdurrahman kendini halife ilan etti ve posta teşkilatını kurdu. 3. Abdurrahman aynı zamanda Medinetü Zehra isimli şehrin de arkadaşlar kurucusu olacaktır. Evet, Endülüs Emevilerinin parçalanmasıyla birlikte Tavaif-i Mülük diye adlandırılan küçük devletçikler kurulur. İşte o küçük devletçiklerden bir tanesi de Beni Ahmer Devleti'dir. Bakın İspanya'da bulunan Alfonso, 6. Alfonso iki milletin imparatoru olarak adlandırılır. Niye? Çünkü İslam ve Batı kültürü o kadar çok kaynaşmıştır ki sarayında İslam kültürüne ait olan bir takım sanat çizgilerini bulundurduğu bilinmektedir. Bakın ne dedik? Kurtuba Endülüs Emevilerin başkentiydi, şehirlerin şehri ve yine Avrupa'nın üzerine doğan İslam güneşiydi. Ve yine arkadaşlar Kurtuba ve Toledo medreseleri Rönesans hareketini de etkileyen medreseler olarak karşıma çıkmaktaydı. Bakın çıkmış sınav sorusu. Devletin resmi mezhebi Malikiliktir. Malikilik. Hakimiyetleri döneminde felsefe önem verdi. Yönettikleri toplum Berberiler, Mevali, Sekalibe, Muvellidin gruplarından oluşur. Tarık bin Ziyad komutasındaki ordunun Vizigotlarla yaptığı mücadelelerden sonra konuştur. Ha bu soruyu sizin yapabilmenizi sağlayacak olan tek şey dördüncü maddeydi. Tarık bin Ziyad'ı gördüğünüz an Endülüs Emirlerini yapıştırıp geçeceksiniz. Ha, bunların resmi mezhebinin Malikilik olduğunu söyledik. Hocası ben çıkmasaydı da bunu söyler miydim? Yok, söylemez. Yani her şeyi de söyleyemeyiz zaten. Yani her şeyi de bilemezsiniz. Her şeyi de bilemem zaten. Ama canlar, ÖSYM sana bu tip sorularda bir nefes alanı açıyor aslında. Tarık bin Ziyad'ı gördüğün an hiç duraksamadan Endülüs emirlerine gitmeyi bilmen gerekir. Canlar, Endülüs emirlerinden başka o coğrafyada kurulan devlet kim? Beni Ahmer Devleti. Ha, Beni Ahmer Devleti arkadaşlar Muhammed bin Ahmer tarafından kuruldu. Ve İspanya'daki son Müslüman devlettir. Bakın başkenti neresi? Granada. Yani bugünkü Granada. Rönesans hareketini onlar da etkiliyor. Bakın Ahmer, El, Hamra çağrıştırıyor aslında bakın. Kelime olarak aynı şey değil ama çağrıştırıyor. Bakın canlar, ham şarap kırmızısı, kırmızılığı ifade eden bir kavram.
Kırmızı. Bunun sarayın üstü kızıl kiremitlerle kaplı arkadaşlar. Dışarısı yine kırmızı kiremitler kaplı. Dışarıdan bakıldığı zaman zaten bir saray gibi de durmuyor. Sur gibi duruyor. Ama içeri bakıldığı zaman muhteşem bir mimari eseri görüyorsunuz. Kırmızı Saray. Kırmızı Saray inşa etti. Ve canlar Hristiyanlarla birlikte yine mücadele etmek zorunda kaldılar. Çünkü Hristiyanlar, Katolik Hristiyanlar hem Yahudilere hem de Müslümanlara zulmediyor. Osmanlı Devleti 2. Beyazıt zamanında, Kanuni zamanında ve arkadaşlar 1. Süleyman, yani özür dilerim 1. Süleyman'la Kanuni aynı çünkü 1. Ahmet zamanında bölgedeki Müslümanları kurtarmak için çaba harcamıştır. İşte oraya gönderilenler arasında Oruç ve Hızır reislerin de olduğunu görmekteyiz. Bakın canlar, bu görmüş olduğumuz alandaki Müslümanlara verilen isim Morisco ya da diğer adıyla Müdeccen olarak geçiyor. Morisco ve Müdeccen İspanya Müslümanları. Ha bu adamları buradan atmak istiyorlar mı? İstiyorlar. İşte onlara atma politikasına verilen isim Reconquista. Canlar bakın, Muvelledun denilen kişi ise İspanya'nın yerli Hristiyan halkı var. Ama bunlar da İslamiyet'e görüyor. Ve bazıları İslamiyet seçiyor. İşte Müslümanlaşmış Hristiyan kökenli kişilere ise Muvelledun adı verilmektedir. Beni Ahmer Devleti'nin de arkadaşlar İkab Savaşı ile birlikte yıkılış sürecine girdiğini bilmekteyiz diyoruz. Evet canlar, Endülüs Emevilerini anlattık, Beni Ahmer'i anlattık ve Emevi Devleti'ni kuşkusuz anlattık. Son derece hassas, önemliydi. Sorular açısından bakıldığı zaman 4 halife döneminde ÖABT sorularının hafif bir yığılma gösterdiğini gördük. Bir sonraki dersimizde sizlere Abbasi Devleti'ni anlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın.